Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte PS Vita'ya RetroArch nasıl yüklenir? Bunu göreceğiz. Super Mario benim aklımda kalan sevdiğim oyun olduğu için aklımda kalan adıyla yani benim gözümde Super Mario için yüklenen bir uygulama olacak bu. Ama içerisinde bir sürü sayamayacağım kadar, yani adını bile bilmediğim konsolların, yani retro konsolların oyunları olan bir uygulama yükleyeceğiz. Bunun adı RetroArch. Birlikte görelim, tanıyalım uygulamayı. Hemen videoya geçelim. İyi seyirler arkadaşlar. Bilgisayarda yapılacak işlemleri kısaltmak adına klasöre yükledim arkadaşlar. Yaptım arkadaşlar. Bakın ben bunu Google Drive hesabıma yüklüyorum şu an. Hepsini birleştirdim. Şu an bu yüklenirken kurulum, RetroArch nasıl kurulur, nasıl oyun yüklenir vesaire bunu göstereceğim. Şimdi bunu çıkartıp nasıl olduğunu göstereceğim size tek tek. Her şeyi hazırladım ben arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey bu dosyayı, yani benim Drive hesabıma yüklediğim dosyayı indirip bu şekilde açmak. Birazdan zaten göstereceğim size içerisinde ne var ne yok diye. Şu an açılıyor zaten. Gördüğünüz gibi. Bitince dosyalar buraya çıkmış olacak. Gördüğünüz gibi buraya çıktı dosyalar arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz üzere oyun linki var. Ben bunu da açıp size göstereyim. Arkada bir dosya daha açmışım. Ben bunu direkt update ettim zaten. Linkini direkt paylaşacağım. Siz indirdiğinizde bu zip dosyasını açtığınızda direkt bu dosyalar karşınıza çıkacak. Problem yok yani, merak etmeyin. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Direkt şunu açtığınızda şu dosya içerisinden bunlar çıkacak. Ben hemen size örnek olarak bunu göstereyim. Şöyle örnek olarak göstereyim size. Ben bakın şurada yüklüyorum köşede. Direkt RAR olarak hemen açtığımızda oyun arşivi bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Siz yorulmayın diye ben yüklüyorum. Burada her zaman yüksek megabyte olanları indirmeniz lazım ki bir sürü oyun içeriği var. Hepsi zip dosyası şeklinde. Bunların içerisine giriyorsunuz. İçerisinde de zip dosyalar var. Onlara dikkat edin. İçerisine girdikten sonra mesela şöyle ben Super Nintendo oyunu indirmiştim. Hemen göstereyim size.
Şurada Super Nintendo. İçerisine nasıl gireceğim? Şöyle View Connect diyor. İçerisine View Connect diyerek girelim. Gördüğünüz gibi burada bir sürü oyun var. Ben buradan daha öncesinde Super Mario'yu indirmiştim. Hemen onu da göstereyim size. Burayı kapatalım çünkü bu çok karışık. Cancel bu dosyayı yüklüyor şu anda. Bakın RetroArch Data kısmında ROMs var. ROMs'un içerisinde bir tane oyun yükledim. Örnek göstermek amaçlı. Normalde size verdiğim şu linkten zaten oyunu indirebiliyorsunuz. Hani oyunun türüne göre, yani oynayacağınız konsolun türüne göre oyunu bulup aynı şekilde indirmeniz lazım ki oynayabilin oyunu. Buna dikkat etmeniz lazım. Kesinlikle mesela ben bu Super Nintendo oyununu indirdim. Onu size örnek olarak göstereceğim, merak etmeyin. Bu şekilde zaten oyunda hemen dosyanın içerisinde size nasıl yapıldığını anlatacağım hemen. Şimdi PS Vita'mızı bağlamamız lazım. Kabloyu taktım arkadaşlar. Şöyle ayarlamaları yapalım. SD2 Vita kart, USB tamamdır. Burada yapılabilecek bir şey yok. Direkt böyle basıyoruz. Ekrana çıkıyor. Devamlı bilgisayardan yine aynı şekilde yapacağım. Açılan ekranda yine aynı şekilde UX0'ın içerisi açıldı. Buraya çıkardığımız dosyalar içerisinden şunu alıyoruz. Retro Arch'ı alıyoruz. İçerisine atıyoruz.
Yüklemesinin uzun sürmesi normal çünkü dediğim gibi 301 MB yani. Bu arada ben yeni bir power bank aldım. Bunu PS Vita'm için de kullanmak istiyorum. Bunu size göstereceğim o yüklenmeye devam ederken. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kablosuz şarj özelliği var. Hem telefonumu şarj ediyorum hem de şuradan PSP mi PS Vita mı? Buradan da Type-C girişi var.
Burada USB micro girişi var.
Buradan şarj ediliyor. Buradan da şarj ediliyor. Buradan çıkış sadece. Burada hem giriş hem çıkış. Yani hem şarj eder hem şarj olur. Öyle söyleyeyim. Bu şekilde bir powerbank aldım. Adaptöre ihtiyacım yok. Adaptörü pahalı bayağı bu cihazların. Yani 100 TL adaptör almaktansa böyle bir cihaz aldım. Hem telefonum için kullanıyorum hem PS Vita'm için kullanıyorum. Bunun da incelemesini daha sonra çekeceğim. Nasıl olur, nasıl biter diye. Şimdi sadece ön gösterim yaptım. Videosu da gelir. Şimdi bakalım işlemimiz nerede kalmış. Burada biraz bekliyor 37'de. Problem yok. Devam edecektir. Ben bu kısmı bayağı atlayacağım çünkü bayağı bekletiyor. Siz kesinlikle kapatmayın ya da başka bir şey yapmayın. Çok şükür yüklendi arkadaşlar. Açılırken bekleyebilirsiniz yine aynı şekilde. Çünkü bayağı bekleten bir uygulama. Onu söyledik size. Tek tek. Mesela burada bazı şeyler yok. Bazı harfleri tanımıyor. Bazı şeyler yok arkadaşlar. Bunun sebebi bir güncelleme dosyası var. Onu atmamamız. Ben onu size zaten göstereceğim, merak etmeyin. Şu güncellemeyi yükleyelim. Daha sonra ona bakalım. Yine aynı yere geliyoruz. Eksik dosyalar diyelim. Güncelleme demektense bilgisayara geçeceğiz yine. Burada şu data kısmı var ya, dosyası. ROMs hariç hepsini alıp şurada data kısmına girip RetroArch'ı buluyoruz. Hepsini alıp buraya atıyoruz. ROMs'un içerisinde oyun var arkadaşlar. Ne olduğunu merak edenlere şimdiden söyleyeyim. Nasıl atacağım? Şöyle hemen atalım. Dikkat edin, bir dosyanın içerisine girmesin. Buraya girmesi, açılması lazım çünkü bunların.
Yükleme bitti oradaki arkadaşlar. Şimdi bu tamamlandıktan sonra şöyle geliyoruz. Bu kısma değil, hatta şöyle bir kısım daha geliyoruz. Yani bu kısma da ROMs'u atacağız. Oyun var içerisinde, unutmayalım. ROMs'un içerisinde oyun var. Burada iki tane var. Kafanız karışmasın. Benim yüklediğimde bir tane var. Bozuk. Bazıları böyle bozuk olabiliyor arkadaşlar. O yüzden ben onu sileceğim şimdi. Çalışan kaldı sadece içerisinde. Hemen Vita'mıza geri geçelim. Zaten burada bitti işimiz. Çıkardık kablomuzu. Şimdi RetroArch'ı açabiliriz. Biraz geç açılmasının sebebi yeni yüklemiş olmamız. Gördüğünüz gibi her şey daha net oldu. Daha iyi bir şekilde görünmeye başladı. Şimdi burada ne yapacağız? Görünüşü değiştirmemiz gerekiyor. Ekran kaplaması, kullanıcı arayüzü, menü görünürlüğü. Buralarda tema değişikliği vardı. Onu bulmaya çalışıyorum. Buldum. Şuna basıyoruz. Daha sonra gelip en alttan hatta şöyle yeniden başlat olacak. Retro çıkış yeniden başlatıyoruz. Birçok tema olduğu için temaları karıştırabiliyorum. O yüzden çekil. Bakın bu karıştırdım hatta. Burada yine hani bu gelebilir. Ayarlara geliyoruz. Kullanıcı arayüzü, görünüm, pardon burada menü, RGUI yazıyor gördüğünüz gibi. İşte istediğimi yaptım. Bunun adı neymiş? Onu göstereyim size. Siz hemen oradan yapın. Çünkü biraz zorlandım. Sizin zorlanmanızı istemiyorum arkadaşlar. Burada kullanıcı arayüzüne geliyorsunuz. Görünüm kısmına geliyorsunuz. Menü kısmı, özür dilerim. Burada XMB. Bu şekilde olan kısımda. Tamam arkadaşlar, problem yok. Buradan içerik yükle kısmına gireceğiz arkadaşlar. Pardon, şöyle bakacağız hemen. İçerik yükle kısmına girdikten sonra biz ROMs atmıştık zaten, hatırlıyorsunuzdur.
Hemen burada buluyoruz bunu. Gördüğünüz gibi bu oyun zaten bizim istediğimiz Super Mario oyunu, Nintendo oyunu zaten. Burada en üstteki ya da en alttaki, yani bunlardan doğru olanı seçmezseniz oyun açılmıyor. O yüzden doğru olanı seçmeniz lazım. Seçtiğinizde şimdi göreceğiniz gibi oyun açılacak. İşlem bu kadar. Sonra oyun oynayabilirsiniz. Oyun indirirken de burada olan emülatörü, yani buradaki Game Boy ya da Atari'ye uygun oyunu indirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu videoda bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.